Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün solo lane'de Garen oynayacağız ve karşımızda da Sett var. Bu arada arkadaşlar, geçenki videomda söz vermiş olduğum Full AD Garen'i yapacağız. Hemen girdiğim ürünleri şu şekilde göstereyim. Ürünlerden ilk vuruş tercih ettim. Diğer taraftan da full, yani nerede AD varsa onları tercih ettim arkadaşlar. Ürünlerimiz bu şekilde. Kasacağımız itemlar da bu şekilde. Yarı AD yarı kritik, değişik bir şey olacak. 175 kritik var build'da. Bakalım, ilk defa deneyeceğim. Nasıl olacak hep beraber izleyip göreceğiz. Karşımızda da Sett var. Hemen şöyle bir tane vuralım. Gayet güzel vurduk arkadaşlar. Şimdi benim dikkat etmem gereken tek şampiyon Kayn. Kayn bana late game'de tek atabilir. Çünkü AD kasacağımız için kırılgan olacağız arkadaşlar. Benim teamfight'lardaki amacım Q'yu basıp flash'la birisinin üzerine atlamak. Birisi de dediğim Veigar veya Miss Fortune. Bu ikisinden birisinin üzerine atlayacağım. Q ulti sadece arkadaşlar. Bu ikisini bastıktan sonra zaten adam direkt ölecek. Şimdi bununla ufak bir takasa girmek istiyorum. Ne kadar vuracağım? Uuu, fena vurduk. Bir şey diyeyim mi? Sen öldün. Güzel abi, kestik. Flash'a gerek yoktu sanki, adamın yanındaydım zaten. Ama refleks veremesin diye direkt koydum flash'ı. Hemen hızlıca burayı pushlayalım. Şimdi arkadaşlar, AD kasacağımız için bize E'nin damage'ı gerekmiyor. Q'nun damage'ı gerekiyor. O yüzden Q fullleyeceğiz. Normalde tank Garen oynuyorsanız E fullleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, dişli kamayı bitirdim. İlk base'de dişli kamayı almak benim için çok önemliydi. Koridoru burada donduralım. Bu adamın flash'ı yok çünkü. Ve ben 5 level olmak üzereyim. 5 level olduktan sonra bunu tekrardan keserim. Koridor çok güzel kaldı bu arada.
Şampiyondan uzaklaş. Rakip katledildi. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Şimdi arkadaşlar, genel picklere baktığımız zaman karşının pickleri late game'de daha güçlü gibi. O yüzden oyunu lan Q'yu yanlışlıkla minyona vurdum. Bir şey diyeyim mi? Ben ölebilirim. Bu adam çok vuruyor çünkü. Niye böyle çok vuruyor? Armor bot aldı, adam damage yemiyor bizden. Rammus kardeşim bana bir yardım eder mi acaba? Eder bence. Hadi oğlum. Gördü galiba seni. Tamam, değişik değişik hareketler yapıyor. Büyük ihtimalle gördü. Tamam, görüyor kesin. Aynen. <laughs> Allah'ım tipe bak. Minyon kaçıyor yandan. Flash'ın var mı senin? Sen flash almamışsın.
Ne oldu lan? Emoji atıyordum. Bu arada beni az kalsın kesiyordu ama sıkıntı yok arkadaşlar. Kayn nerede diyecektim. Buradaymış, yardım et. Tamam, sen onunla uğraş, ben base atıyorum. Draklarım bitti çünkü. Rammus kardeşime buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Gelip bana kill aldırdığın için çok teşekkür ederim kardeşim. Şimdi arkadaşlar drakları bitirdik. Ayakkabıyı AD bot yapacağım. Çünkü full AD kasıyoruz. Şöyle önerelim. Oyunun late'e uzamaması lazım. Late uzarsa Kayn ve Veigar bayağı sıkıntı olacak. Aynı şekilde Miss Fortune'da. Şimdi şuna bir tane Q atmak istiyorum. Hem Draktar'ın hasarını görürüz. Gayet güzel vurduk bu arada. Oo, çok fazla damage yemişim bu arada. Şimdi arkadaşlar ultim geliyor. Benim anlamadığım şey, bu adam 0-2 olmasına rağmen nasıl benden çok hasar vuruyor. Bir tane armor bot her şeyi kurtarıyor mu yani? Ignite'ım gelene kadar birazcık takasa girsem, Ignite geldikten sonra ultiyle keserim bunu. Eriklerini almaya gidecek büyük ihtimalle veya erikleri yok, bilmiyorum ne yapıyor şu an. Hasarım yeter mi acaba? Tamam, yetti, öldü. Şu an Q'nun vurduğu hasar var ya, inanılmaz arkadaşlar. AD Garen hem güçlü hem de oynaması gerçekten keyifli. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorum atarak da bana destek olabilirsiniz. Ejderi almaya çalışın. Alırlar mı ejderi? Alamayacaklar galiba. Daha ejderini karşı takımın alması kötü oldu. Adamlar armor kazanacak çünkü. Neyse, ben burayı pushlayıp base'imi atayım. Minyonlar da yavaştan kuleye vursun. Bu maçı taşımamız gerekiyor arkadaşlar. Bizim takım birazcık kötü gibi şu an. Ejderi verdik, alameti alalım bari.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Rakip bot lane ikiledi. Canları da 1.
Setin W'larına dikkat etmem gerek. Adamın bütün W'larını yedim.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Abi nasıl bu kadar çok vurabiliyor? Ben niye bu adama hasar atamıyorum? Anlamıyorum ki. Adam sadece bir tane armor bot almış. Deminki ölüşüm tamamen kendi hatamdı arkadaşlar. Ya bu tarafa doğru yürümem mantıksızdı. Tamamen neye dayanarak yürüdüm bilmiyorum. Adam direkt ultiyle kule altına çekti bizi. Ayrıca anlamadığım şey bu adam 0-2. Yani o zaman 0-2 idi. Damage atamıyorum bu adam. Adam benden daha çok vuruyor.
Rakip katledildi. İlk kule yerle bir oldu.
Baksana ben mi öndeyim o mu önde belli değil.
Vadinin alametinden uzaklaş. Rakip takım vadinin alametini
Alameti aldılar da buraya mı atacaklar acaba? Rammus bu tarafa doğru yaklaşsın.
Tehlike. Tehlike. Geliyorum. Kule yıkıldı.
Buradaki kuleyi düşürmek istiyorum artık. Kule düştükten sonra takımla beraber oynayıp kill çıkarmaya başlayalım. Base atacağım. Youmuu bitti çünkü. Youmuu artı Q ile beraber hızlı bir şekilde gelirim.
Kule başla. Bu şampiyona saldır.
Free kill'e konduk hemen. Ultiye gerek yoktu ama birazcık sinirlendim arkadaşlar. O yüzden sinirimi ulti basarak çıkardım. Ulti kullandığım zaman özellikle kill aldıysam eğer birazcık sakinleşiyorum arkadaşlar. Sett beni tamamen sinirlendirdi. Bu adam beni nasıl kesebiliyor anlamıyorum. Aklım almıyor yani. Adamda sadece karabalta var. Bir de armor bot var. Adama hasar atamıyorum. Güzel vurduk. Bu yarı can. Kayn Darkin olmuş bu arada. Ya niye çalıyorsun kardeşim?
Ejderi katletti.
Ben Kayn gölge olacak tek atacak diye korkuyordum. Adam Darkin olmuş bu arada. Demin de bir tane kardeşimiz abone oldu. Aramıza hoş geldin kardeşim.
Blitzcrank gelir mi buraya? Bu tarafa doğru yürüyordu sanki az önce. Ha, biliyorlar beni burada. Şimdi arkadaşlar Veigar şey almış. Şu item'dan almış. Adını bilmiyorum bunun. Kraliçenin bilmem neyse. Bu item'dan dolayı bizim Q'muz işe yaramayacak. O yüzden onun kafasını atlamadan önce bizim takımdan birisinin onun item'ını alması gerekiyor. Veya ben Miss Fortune'a da atlayabilirim. Hiç önemli değil. Şimdi arkadaşlar bir an önce tahsilleri bitirmeye çalışalım. Red var aslında. Red'i sen mi alacaksın? Sen al hadi. Seti koridorda o kadar dövdük ama adam bizden önce kuleyi açtı. Bu birazcık canımı sıkıyor. Dikkat edin. Aslında onu kesebilirim de ben. Ne var onun item olarak? Çok değişik bir item'ı var. Rammus önden git kardeşim. Şunu bir çıkartayım lan. Keşke kaynatsaymışım ultiyi. Kaynın da canı azmış. Hiç fark etmedim. Kayn nerede? Tamam, öldü. Kayn bayıldı bu arada arkadaşlar. Birazcık can çekti ama çektiği can da boşa gitti. Şuradaki kuleyi bir düşürelim. Oo, hayır. Aa, güzel. Son anda elikleri aldım. Sete dikkat edin. W'sunu kullansın, daha sonra gireceğim. Tamam, güzel. Killer bende kalmıyor. Sıkıntı yok ama. Tahsilleri bitirelim arkadaşlar. Tahsiller bitti. Artık killerin bizde kalmama gibi bir lüksü yok. Killer bizde kalacak bu saatten sonra. Şimdi son iki item'da Ebedi ve Fani Hatırlatını alarak 175 kritik artık kaç AD'miz olacak bilmiyorum ama 400'e yaklaşırız herhalde. Daha sonra Miss Fortune veya Veigar artık kim denk gelirse tek atacağız. Şimdi buraya doğru geliyorlar mı acaba? Buradaki kuleyi düşürmek istiyorum. Düşsün artık. Sabahtan beri duruyor. Bana geliyorlar. Kaç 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 kaç. Yanlışlıkla W'ye bastım bu arada. Neredeler lan? Demin burada geliyorlardı birisi. Geliyorum geliyorum. Buradan bir tur çıksak derken tek yedim. Şimdi arkadaşlar şu saatten sonra başlıyoruz. Dakika 15 oldu, bu saatten sonra bir zahmet başla demenize gerek yok. Asıl bu saatlerden sonra başlıyoruz. Çünkü itemlarımızı bitirdik. Ve Miss Fortune'a tek atmamız lazım. Sabahtan beri söylüyorum Miss Fortune veya Veigar'a gireceğim diye de sadece lafta kalıyor. Kes şu adamı. Tamam, bayıldı bu. Buna da şöyle bir ulti atsam bu da öldü. Devamı gelir mi? Gelmez. Tamam, ejder alalım. Alev ejderini kazandık.
Bu adam kes bunu da ya. Ya alamadım kili. Barona girebiliriz bence. Gidelim hadi. Bu arada arkadaşlar size komik bir gerçek söyleyeyim. Şu baronu bir alalım da çaldırmadan. Tamam, aldık. Lux'ın canı benden fazla. Benim 2200 canım var. Adamın 2400 canı var. Hatta 2500 neredeyse. Yani şaka gibi ama gerçek. Oyunun en kırılgan şampiyon olan Lux şu an benden daha fazla canı var. Lux'tan daha da kırılganım. Ama Lux'tan daha tehlikeliyim şu an. Q kaç vuruyor? Niye çıkmıyor? 321 neymiş ya? Kritik falan vurursa herhalde 600-700 vurur diye düşünüyorum. Yetişemedim. Flash atmak istemedim çünkü bayağı kalabalıklardı. Artı ignite yedim. Sen ne yapıyorsun? Birisini kesip ölebilirim. Ama istemiyorum bunu. O yüzden birazcık bekleyelim. Adamlar çıkacak zaten oradan. Miss Fortune'u gördüm, ona doğru gidiyorum. Veigar seni de keserdim ama Miss Fortune'u kesmek istiyorum. Sadece Q ve ulti atacağım derken Q 1800 vurdu. Sadece Q ile ölseydi çok iyi olurdu da Q'ya ölmedi arkadaşlar. Ebedi'yi de bitirelim bakalım, Q ile tek atmaya çalışalım. Q'nun bu kadar çok vuracağını beklemiyordum. Son item'da aslında Final Atratı yerine daha güzel bir item alabiliriz. Hem AD oranı hem de kritik oranı güzel olan bir item. Kanat Susamış var da bilmiyorum, Kanat Susamış birazcık troll olur gibi sanki. Kayn'ı da acaba bir Q ile kesebilir miyim şu an? Buraya kör kütük girmeyeceğim. Arkası olabilir. Ona bir stun çak. Çakamadın. Lan oğlum ulti atacaktım. Tamam, dodge'ladık. Dive atıyor muyuz bunlara peki? Atmıyoruz galiba. Bence kademe dönebiliriz. Gelin kademe. Zorlamanın bir anlamı yok şu an. Burada beklesem acaba birisi geçer mi? Tamam. <laughs> Lux Miss Fortune'a tek attı. Ben bir yerde pusup birilerini kesmek istiyorum. Gel kardeşim sen de bekle. Şu an ikimiz çok tehlikeliyiz. Demasya kardeşler hadi. Kes bunu. Tamam, yarı candan tek attık ultiyle. Bizimkiler de kadim aldı. Acaba şu an Miss Fortune'a sadece Q atsam ölür mü? Belki ölebilir. Yani kesin değil ama ölür diye düşünüyorum. Q çok vurur şu an.
Miss Fortune. Hadi doğ da gel kardeşim. Seni bekliyorum bak. Şuradan bir red alalım. Kendimize red çözelim. Miss Fortune. Papucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Ölme orada sakın. Öldün. Güzel. Miss Fortune doğmuş. Lan ne oldu? Havaya zıpladık. Lan Miss Fortune doğduğun gibi ölme be kardeşim. Ben keseceğim seni. Abi flash'im yok ki. Uf, var ya birazcık daha hasar atsaydı Q adama %80 candan Q'yle alıyorduk. Lan! Ne öldüm ben, o kadar çok ne vurdu? Bu arada arkadaşlar maç uzadıkça uzuyor. Bir an önce bitirmemiz lazım. Baron'u aldınız galiba. Aynen, güzel. Şimdi son item Kanatsomuş almaya karar verdim. Normalde build yaparken son item Fani Hatırlat'ı mantıklı gelmişti ama Kanatsomuş daha iyi olur arkadaşlar. Item bitireceğim, o yüzden dönüyorum. Kusura bakma da. 20 gold lazım. Bir tanesini sal. Tamam. Şimdi arkadaşlar full item olduk. Artı baronumuz var şu an. 540 AD var bizde. Artı %75 kritik. Yani 175 kritikten de illaki kritik patlar diye düşünüyorum. Flash'ım var. Ultim var. Roket kemerim var. Miss Fortune kardeşim. Selan okunuyor. Hele bir tek yakalayayım seni. Hele bir boşta yakalayayım. Canını okuyacağım senin. Gel buraya. Abi Miss Fortune'a hiç tek atamadan bitecek mi maç cidden? Oo, Miss Fortune bize tek atıyor. Kayn oyunu bitiriyor. Biriniz dönsün. Lan dönün biriniz. Lan! Lan! Miss Fortune'u hiç düzgün pozisyonda yakalayamadım. Ayrıca kademe öncesi bizim jungle'ımız sattı şu an. Bu adam ne yapıyor? Gideyim de keseyim bunu. Tamam, kestik. Sadece Q ve ulti arkadaşlar. Direkt ölüyorlar zaten. Geliyorum ejder'e, geliyorum geliyorum. Önce buna geleceğim. Tamam, bizim çocuğu kurtardık. Kadim ne oldu? Bizimki kadimi çaldı, çok iyisin. Helal be. Helal be kardeşim sana. Lan nereye gitti bu? Lan çalıya girmiş.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Şu an Miss Fortune'un Q'sundan tek yerim. Yani Q'sundan dedim. Minyondan veya herhangi bir şeyden seken Q'sundan. Artı Veigar'ın ultisinden. Bunlardan tek yerim diye düşünüyorum. Uuu, öldü bizim çocuk. Kalabalıklar, kalabalıklar. Bu adamın her seferinde flash'ı var. Ben buradan bir tur çıkıyorum. Oynarız aslında. Orianna topu bana verse, bana birazcık hız verse. Ya salama atma beni artık kule altına falan. Aşağıya dönün biriniz. Tamam, dönmüş bizim çocuk. Bitir kardeşim oyunu, maç bitti arkadaşlar. Güzel. Uzun bir maç oldu ama keyifliydi. Yani ben oynarken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bu arada alın dereceli de oynayın demiyorum ama oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güçlü oluyor. Dikkatli oynamasını bildikten sonra önünüze gelene tek atarsınız. Benim birkaç hatalarım oldu. Bu hatalardan dolayı da öldük zaten. 49k damage atmışız. En yüksek hasar Orianna'da, daha sonra bizde. 16 kill'li gayet güzel bir maçtı. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar rünlerin verdiği hasarları göstermek yeni aklıma geldi. Onları da göstereyim dedim. Bu şekilde rünlerin verdiği hasarlar da bunlar. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım. Görüşürüz.